Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Abdülhakbar meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Yu'til hikmete men Bismillahirrahmanirrahim. Yu'til hikmete men yeşâ ve yu'til hikmete fekad utiye hayran kesîrâ. Sadakallahu azim. Hikmet Allah Azze ve Celle bazı insanlara veriyor hikmeti. Hikmeti olan insan büyük hayır nail olmuş. Çünkü hikmet nedir? İyi şeyleri anlamak, onları yapmak, başkalarından istifade etsin diye o hikmetler öyledir. Şimdi bir şey söylenir, hikmetsiz olunca ne kadar iyi olsa bile onu ters anlatırlar. Hikmet yok çünkü. Görünen şeyi herkes görür ama onun hikmetini anlatmak başkadır. Onun hakikati olmayan şeyi de anlatmak başkadır. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü maşallah her tarafta alim diye geçinen çok insanlar var. İlim sahibi, şey yapıyoruz, konuşuyoruz, vaaz veriyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Ama hikmeti olan çok azdır. Hikmetten başka madem yeni tayfalar çıkmış, ne akla hizmetse İslam devamlı yapılan şeyleri bunları kabul etmiyor. Bunlar sünnet değil, bunlar böyle bir şey yok diye ortaya çıkıyor, anlatıyor. Sen bu şeyden ne kazanıyorsun? Sen ne faydan oluyor ki? Sırf nefsine hizmet ediyor o. Bir kendini göstermek için olan şeyleri, yani hakiki şeylere saldırıyor. Bu olmaz diyor, bu caiz değil diyor. O kadar şey varken, caiz olmayan şeyler, o kadar haram varken ortada, sen Müslümanların yaptıkları şeylere saldırıyorsun. Niye? İşte hikmet yok demek. Hikmeti olsa olmayan, caiz olmayan şeyleri dünya kadar her tarafta küfür, fısık, fücur her tarafta dolu. Onları bırak, sen Müslüman Recep'te oruç tutacak. Recep'te oruç tutulmaz, caiz değil derler. Recep'in bir kıymeti yok der. Ya bu şey tabi sahabelerin zamandan Peygamber Efendimiz'den sonra onun vaktinde de vardı tabi de. Ondan sahabeler yapmış. Ondan sonra tabiinler yapmış. Hepsi yapmış. 1400 seneden fazladır yapılan şeye sen caiz değildir. Bu nedir? Ahmaklıktan başka değil mi? Hikmetsizlikten başka şey değil mi? Tabi işte odur. Onun için hikmet çok mühim şeydir. Hikmetsiz insanlarla oturmak, kalkmak, onlara dinlemek insana zarar verir, fayda vermez. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Hikmetsiz insanların ya onlar ahmaktırlar yahut haindirler, münafıktırlar. Başka şey değil. Allah muhafaza etsin şerlerinden. Ve minallah tevfik. El Fatiha.